Cemaleddin Afgani masondur. İngiliz mason locasına mensuptur kendisi. O Cemaleddin Afgani'nin normalde e, şeyi Mısırlı şeydir. Aynı ekoldür. Abduh. Bu Abduh, Cemaleddin Afgani, Seyyid Kutup, Fazlurrahman, bunların hepsi de bunların hepsi de aynı kanalın insanlarıdır. Şimdi Seyyid Kutup'u da bu işin içerisine katıyorum ya. Şimdi o ayağa kalkacaklar. Nasıl Seyyid Kutup'u da katarsın diye. Seyyid Kutup sosyolog bir insandır. Derinlemesine bir dini bilgisi yoktur. Bakın, derinlemesine bir dini bilgisi yoktur. Bizim son dönem e, Ömer Nasuh bilmen tefsir kimindi? Bazen söylüyorum ya. Elmalı Hamdi Yazır'ın kenarından geçemez. Biz Elmalı'yı okumayız. Refah Partisi kanalından gelen Seyyid Kutup'un tefsirini okuruz. Elmalı'yı okumayız ama. Ve bunlar aynı kanaldır. Abduh Mısırlıdır, Ezher'in başındadır, otuz üç dereceli masondur. Celalettin Efkanı masondur. Masondur. Fazlurrahman onların hakimindendir, masondur. Ve onların Türkiye'de kanalları vardır, masondur. Örneğin e, bu son dönem ilahiyatçıların içerisinde aynı kanaldan olan insanlar vardır. Mesela enflasyon miktarına kadar faiz caizdir diyen profesörleri sıralayın siz. Evet. Bunların hepsi de masondur. Ve bunların normalde siyasal İslam'la bağı yoktur.